Düdüğünü çalıyor ve mücadeleye Meksika başladı. Layun uzaktan denedi, şansını dışarı gönderdi. Verhaegh'den sıyrıldı, orta yaptı. Top kale çizgisine paralel taca gidiyor. Miguel Layun. Moreno orta yaptı Giovani Dos Santos'a. Dos Santos ceza alanı gol pozisyonu ortaya çevirdi. Peralta yüzünü kaleye dönmeye çalıştı. Geriye çıkardı. Herrera vuruşunu yapıyor. Top direğin yanından dışarı gidiyor. Meksika gole çok yaklaştı. 17. dakika. Pas. Herrera kontrol etti. Cillessen kalesinde değil Herrera. Kafasını soktu topa. Hareketlendi. Top dışarı gidiyor. Korner.
Tereddütlü kararlar veriyor bugün Proença.
Uzak mesafe. Salcido Cillessen. Korner. Salcido. 27 dakikayı geride bırakacağız. 100.
Ama yani tribünlere değinecek.
Bu arada kaptırılan bir top.
Evet.
Robin van Persie topu aldı. Robben bindirme yaptı.
Bu tehlikeli.
Van Persie pas. Robben topla rakibin arasına girmeye çalıştı. Yerde gözler maçın hakemi de kalk diyor Pedro Proença.
Güzel.
Sneijder depar attı. Proença'nın yanına gitti. Robin van Persie ve Robben. Maçın ikinci yarısı başladı. Vlaar, Giovani Dos Santos. Dos Santos! Mükemmel gol! Giovani Dos Santos! 48. dakika, Meksika 1-0 önde. Giovani Dos Santos! Meksikalıların gol sevinci Giovani Dos Santos. Kamerun maçında FIFA maçın adamı seçildi. İki ağlara giden topu gol olarak değer kazanmamıştı. Villarreal'de iyi bir sezon geçirdi. 31 maçta 11 gol attı. Kariyerinin en iyi sezonlarından birini geçirmişti Dünya Kupası'na gelmeden önce. Giovani Dos Santos.
Evet, çok iyi bir vuruş. Önünde de iki tane rakip kapatmaya çalışıyor. Kaleci için de zor bir şey. Ve çok iyi yere gidiyor top.
Robben'in ortası kale sahasına. Boşta kaldı top, Ochoa direkt. Ochoa! Yine yıldızlaştı Ochoa. Müthiş çıkardı topu.
Sıyrıldı. Gol pozisyonu Robben Ochoa. Guillermo Ochoa.
Yani bu Robben'e saygı duymamak mümkün değil. Yani
Wijnaldum. Layun karşısında Robben'in ortası. Kuyt kafa vuruşunu yaptı. Huntelaar, Ochoa ikinci hamle. Offside bayrağı kaldırıldı.
offside.
10. köşe vuruşu. Robben'in ortası, Ochoa çıkmadı. Huntelaar ortaya çevirdi. Gerilerden Sneijder. Wesley Sneijder. Sneijder attı. 88. dakika Wesley Sneijder. Sneijder gol atıyor. Hollanda'nın beraberlik sayısı. 88. dakika.
Duran top sonrası.
Ochoa'nın artık buna yapabilecek bir şey yok.
Evet, yani müthiş vurdu.
Çok güzel vurdu Sneijder.
Müthiş.
Robben ceza alanında son çizgi. Robben geçti rakiplerinden. Robben yerde ve penaltı. Pedro Proença penaltı noktasını işaret ediyor. Sarı kart. Marquez. Geri dönüş Hollanda'dan.
İşte büyük oyuncu.
Marquez de cezalı duruma düştü.
Maç hiç istediği ortam olmadığı halde penaltıda yoruma açık. Bana göre de yanlış karar.
Ochoa dikkatli. İşaret geldi. Huntelaar, Huntelaar ve gol! Klaas-Jan Huntelaar! 90+4. Huntelaar! Klaas-Jan Huntelaar! Hollanda geri döndü.
Oynayamayan bir takımı tek başına Robben maçı bıraktırtmadı. Yani sırf onun hırsı, adam eksiltmeleri, yani şu penaltı yapması önemli ama sırf takımı tek başına şuraya getirdi.
Ve maç bitti. Hollanda çeyrek finalde. Hollanda 2, Meksika 1 maçın sonucu. Hollanda çeyrek finalde. Meksika yine bir ikinci tur mücadelesinde eleniyor.